Merhaba arkadaşlar, ben Kemal. Bugün sizlerle bir videoyla daha beraberiz. Ve burada sizinle bir şey paylaşmak istiyorum. İlk önce karakterler konuşsun. Lider Kemal. Aslında burada final yapsak iyi olur. Çünkü bizim serimiz hiç asıl Birinci Dünya Savaşı'yla uyumlu değil yani. Evet, haklısın Lotus. Peki ya adamlar siz? Evet. Evet abi. Ee, peki. Arkadaşlar, sizce devamı gelecek mi? Korkarım ki o bizim serimizi unutun. Çünkü asıl Birinci Dünya Savaşı'yla hiç uyumlu değil. Evet. Sadece biz varız teke tek. Ve böyle hiç saçma bir şeyler yapıyoruz yani. Haklısın. Yani burada final yapsak iyi olur. Evet ama lütfen bize kızmayın yani. Biz de ne yapalım? Evet. Sonuç olarak da bu Birinci Dünya Savaşı dizisi hiç de asıl Birinci Dünya Savaşı ile uyumlu değil. Da iyiler kazanıyor. Fakat aslında itilaflar kazanıyor. İttifaklar kaybediyor. Evet. Ama neyse. Aslında biz bunda arkadaşız. Yani evet. Bunda sadece biz düşmanız ama gerçekten arkadaşız. Haklısın abi. Eh, ne yapalım? Meteri meteri de var. Ama, ama bir şey daha söyleyeceğiz. Evet, ben söylüyorum. Ama arkadaşlar. Ama bir şekilde onun remake'ini, yani yeniden tasarlanmış versiyonuyla bunu geri, seriyi geri döndürebilirim. Ve asıl savaş sebebi savaş sebebi saçma yani. Uyumlu değil ama bir çeksem daha uyumlu olur. Ve bugünkü videoda görüşmek üzere arkadaşlar ve yarınki videoyu kaçırmayı unutmayın. Veya iki video. Evet. Yani iki video atacağım ve like atmayı ve abone olmayı unutmayın ve bildirim açar ve bay bay.